Önümüzde Galatasaray derbisi var. Neler söyleyeceksiniz bu derbi hakkında?
Şimdi tabii ki çok zorlu bir derbi. Galatasaray takımı 2 sezondur çok iyi Oktay Mahmudi ile birlikte disiplinli, organize basketbol oynayan bir takım. Gerek bu sezon Euroleague'de göstermiş oldukları performans, gerekse Türkiye Ligi'nde şu anda lider durumdalar. Oldukça iyi. Ayrıca Abdi İpekçi salonunda da hakikaten Euroleague maçlarında muhteşem atmosferler izledik. Yani müthiş bir destek veriyor Galatasaray seyircisi. Güzel bir derbi olacağı kesin. Bundan önce oynanan gerek ligde biz kendi saha avantajımızı Sinan Erdem'de oynamıştık Galatasaray derbisini. Kazanmıştık. Türkiye Kupası'nda da Galatasaray yarı finalde yenmeyi başarmıştık. Yani bu sezon oynadığımız iki maçı da kazanmıştık. Ama tabii ki bu maç çok daha zorlu geçecektir Abdi İpekçi'de. Kazanmak için her türlü stratejiyi, her türlü mücadeleyi vereceğimiz kesin.
Takımınızın en önemli oyuncularından Serhat ve Arroyo sakatlandı. Bu durumları nedir, nasıl değerlendiriyorsunuz? Oynamazlarsa nasıl bir oyun sistemiyle oynayacaksınız?
Şimdi aslında biz alıştık sezon içinde, bu sezon çok çalkantılı bir sezon geçirdik kadro açısından. Önce işte NBA oyuncularımız Deron Williams, Semih lig başladıktan 2 ay sonra NBA'ye geri döndüler. Marcellus Kemp'in 2,5 aylık bir sakatlığı oldu, ciddi bir sakatlığı oldu. Ama onların yerine iyi oyuncular transfer ettik. Tam her şey oturdu derken bu sefer Can Akın'ın çapraz bağlarının kopması neticesinde Türkiye Kupası'na gitmeden sezonu kapattı. Bu da bizim için ciddi bir olaydı. Çünkü Can sezon başından beri takımda en fazla süre alan Türk oyuncumuzdu. Özellikle lig rotasyonunda çok önemli bir yeri vardı. Şimdi tabii onu da atlattık aslında. Türkiye Kupası maçlarında bütün bu dezavantajlara rağmen kupayı kazanmasını bildik. Ama tabii ki şimdi son iki sakatlık bizi çok etkiledi. Carlos Arroyo ve Serhat'ın ciddi sakatlıkları yaklaşık 2 haftadır takımla oynayamıyorlar. Sahada antrenmana da çıkamıyorlar, maçlarda da oynayamıyorlar. Çok daraldı rotasyonumuz. Özellikle tabii Türk oyuncu rotasyonunda, çünkü Serhat çok ciddi dakikalar alıp çok büyük katkı vermeye başlamıştı. Onun eksikliğini çok çekiyoruz. Arroyo'da baktığınız zaman özellikle Can'ın gitmesinden sonra bir tek Mehmet Yağmur kalmıştı yedek kart olarak. Şimdi Arroyo da oynamayınca tabii ki oyun kurucu pozisyonunda ciddi sıkıntımız. Yani Mehmet Yağmur ve genç oyuncumuz Kartal oynamak zorunda kalıyor. Tabii ki seviye ve derbi maçları yükseldikçe sıkıntı çekiyoruz. Nitekim bunu Banvit maçında çok hissettik. Bu ilk kez bu sezon sakatların sıkıntısını çok çektik. Şimdi tabii ki Arroyo ve Serhat'ın sakatlıkları iyi yönde tedavileri devam ediyor. Pazartesi günü Galatasaray'la derbi maçımız var ligde. Arroyo'nun o maça yetişme ihtimali olduğunu söyledi doktorlar. Zannediyorum Perşembe günü ya da Cuma günü takımla beraber antrenmanlara başlayacak. Antrenmanlardaki durumuna göre, ağrı durumuna göre tabii ki çok da fazla risk etmeden, çünkü bizim esas hedefimiz bu oyuncuları Final Four'a tam sağlıklı olarak hazırlayabilmek. Ama bir riski olmadığı takdirde Arroyo'yu kullanabiliriz. Serhat'ın durumuysa herhalde Galatasaray maçında da oynayamayacak ama onun da Final Four'a kadar iyileşeceğini düşünüyorum. Son olarak söylemek istediğim şey, yani Beşiktaş taraftarları bize destek olmaya devam ediyorlar. Biz de onların en önemlisi ne kadar bizi sevdiklerini, ne kadar gönülden bize destek verdiklerini görüyoruz. Gerek sahada görüyoruz, gerekse ben sokakta, işte sanal alemde, Twitter ortamında hakikaten çok güzel mesajlar alıyorum. Bunun karşılığını bütün gücümüzle vermeye çalışacağız.
Been here, we probably had 10 important games.
Aslında buraya geldiğimden beri hani böyle çok önemli maçlara çıktım.
So for me, it's I'm going to treat it like every other game.
Belki sayısı 10 tane olmak kaydıyla hani Galatasaray'da bunlardan biri.
But obviously, it's a big deal because Galatasaray is one of the better teams in Europe, let alone Turkish League.
Sadece Türkiye Ligi'nde değil, Avrupa'daki en iyi takımlardan, en iyi durumdaki takımlardan biri.
And we're close to each other in the standing table.
Ligde ve kupada bu sezon iki kez oynadık.
So, it has to be, we have to go in there with a lot of focus, and it's going to be their home game.
İki maçı da kazandık. Hani belki onları üç kez üst üste yenmek zor olacaktır ama biz kendi oyunumuzu oynayıp her şeyimizi verirsek ben onları tekrar yenmek için şansımız olduğunu düşünüyorum.
So it's going to be a crazy atmosphere. And, we've played them twice before, and we were fortunate enough to win.
Öncelikle onlara verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum.
So thank you very much for the support, especially, last game, the atmosphere against Banvit, even though we lost, was probably one of the best atmospheres I've been in since I've been here.
Özellikle son Banvit maçı kaybetmemize rağmen şu ana kadar tanık olduğum en iyi atmosferlerden biriydi. Bize verilen en iyi desteklerden biriydi. Umarım böyle devam ederler.
And, hopefully they will continue to come and support us.
Çünkü onlar bizi böyle destekledikçe biz Beşiktaş formasını temsil etmek için çok daha fazla güç buluyoruz kendimizde.
And just to let them know that the more that they support us, the easier it is for us to play and represent Beşiktaş to the best of our ability.
Çok daha güçlü oluyoruz sahada.
So, just, thank them for the support, and hopefully they continue.
Dolayısıyla desteklerinin devamını rica ediyoruz.